Dünya tarihinin en acımasız terör örgütü IŞİD. Zamanında yetmiş bin militana sahip olup en güçlü ve en zengin terör örgütü olarak gösterilen IŞİD, Irak'ta ve Suriye'de fazlaca topraklar fethederek tüm dünyayı adından söz ettirmişti. Her ne kadar günümüzde yüzde doksan kadar fethettiği toprakları kaybetse de hala yaşamlarını sürdürmekte. Peki IŞİD'in amacı neydi? Bu soruların cevaplarını vermeden önce destek amaçlı yorum yazıp beğeni butonuna basmayı unutmayın. Peki her şey nasıl başladı? Yıllar bin dokuz yüz yetmiş dokuzu gösterdiğinde Sovyetlerin Afganistan'a saldırmasıyla komşu ülkelerden birçok Müslüman vatandaş Afganistan cephesine savaşıp maddi destek vermek için Afganistan'a gitti. bin dokuz yüz seksen yılında ise Suudi Arabistan'da Usama Bin Laden Afganistan'a gelerek direnişe katıldı. Maddi yönden ve askeri olarak yardım toplamak için Mektep el-Hidamet adında bir yapı kurdu. Sovyetlerin ideolojisi komünizm olduğundan Amerika bu ideolojiye karşı geldiği için Afganistan'daki Mektep el-Hidamet grubuna olumlu karşılanırken ileride El-Kaide adında terör örgütüne dönüşecekti. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Sovyet-Afgan Savaşı bitmesiyle Afganistan'dan yönünü Orta Doğu'ya yani Arap topraklarına çevirdi. Orada yaptığı konuşmalarında İslam topraklarının işgal edildiğini, Yahudilere destek verilip Kudüs'ün işgal edilmesini ve oradaki yaşayan Müslümanların katledildiğini anlatıyor. Ve bu toprakları kurtarabilmek için Amerikalılara karşı Müslümanlardan koalisyon kurma, kurmaya çalışıp eylem çağrıları yapıyordu. Afganistan-Sovyet Savaşı'nda gönüllü olarak savaşa katılan Ebu Musab Ez-Zerkavi, El-Kaide'nin ideolojisi ilgisini çekmiş ve benimsemiştir. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Bin Laden ile görüşen Zerkavi, Afganistan'ın batısındaki Herat'ta Tevhid ve Cihat isimli terör örgütünü kurdu. Bu örgüt zamanla Irak ve Şam İslam Devleti adını alacaktı. El-Zerkavi, Afganistan'da barınamadığını düşünerek terör örgütünü Irak'a çekti. Irak'taki Amerikan askerlerine karşı direnişe geçen örgüt, Irak'taki üslerden aldıkları silahlarla gücüne güç kattı. On binlerce Müslüman örgüte katılarak destek verdi. Bu süre içerisinde Bin Laden mektupla Zerkavi'ye El-Kaide'ye bağlılık yemini isterken Zerkavi bu isteği reddetti. Zerkavi'nin ideolojisi hem Irak'taki Amerikalıları öldürmesi hem de güneydeki Şiileri katletmek istemesiydi.
Zerkavi örgütün adını Irak El-Kaidesi olarak değiştirdi. Irak El-Kaidesi Irak'taki Sünnileri yanına çekip Sünni bölgelerde söz sahibi oldu. iki bin beş yılında mezhepsel çatışma başladı. Bir tarafta Sünniler, diğer tarafta Şiiler. Örgüt hapishane baskınlarının ardından oradaki Sünnileri de arasına çekip böylelikle çok güçlendi örgüt Amerika'nın gündemine bomba gibi düştü. iki bin altıda düzenlenen Amerika savaş uçakları üsleri bombalarken Zerkavi hayatını kaybetti. Böylelikle örgütün başına Ebu Ömer el-Bağdadi geçti. Irak devletini tanımayan Bağdadi, Irak İslam Devleti'ni kurdu. Kurulan devlette erkeklerin mecbur sakal bırakması, kadınların köle olarak kullanılması ve alkollü içecekler yasak kılındı. Katı kuralları olan örgüt savaşlarına devam ederken iki bin on yılında savaş uçaklarıyla Ebu Ömer el-Bağdadi hayatını kaybetti. Örgütün başına Ebu Bekir el-Bağdadi geçerken Suriye'de çıkan iki bin on bir İç Savaşı'nı fırsat bilerek yönünü Suriye'ye de çekti. El-Cevlani'yi Suriye cephesine komutan olarak gönderdi. Haseke'yi alan Cevlani aynı yıl beş yüz bombalı saldırı yaptı. Örgüt Irak'ın başkenti Bağdat'a gelene kadar savaşmıştı. iki bin on üçte Suriye'de zengin petrol bölgesi olan Rakka'yı ele geçiren örgüt gücüne güç kattı. Ve örgütün ekonomisi iki milyar dolara geçti. Ve, ve Suriye'de yayılan örgüt Ebu Bekir el-Bağdadi tarafından Irak ve Şam İslam Devleti olarak değiştirildi. IŞİD yaptığı hapishane baskınları sonucu gücüne güç katmaktaydı. yetmiş bin militana sahip olan IŞİD, Irak'ın iki milyon nüfuslu Musul şehrine girerek altmış binlik Irak askerini beş yüz araç ve iki bin militanla yenip Musul'u ele geçirdi ve tüm dünyayı şaşkına uğrattı. Amerika P Y D'ye destek vererek IŞİD'i yıkılmasına karşı örgütledi. Suriye'de hükümet de IŞİD'le savaşırken Irak'ta aynı anda IŞİD'e savaşlarını sürdürmekteydi. IŞİD'e savaşlarını sürdürmesiyle IŞİD'in önemli askeri üs bölgeleri ele geçirildi. Amerika savaş uçaklarıyla bombalı saldırı yaparken IŞİD'in gücü düşmekteydi. Türkiye'nin de koalisyona girdiğini öğrenen IŞİD, Şanlıurfa'da canlı bomba patlattı. Saldırgan dahil otuz dört kişi hayatını kaybetti. Hızını alamayan IŞİD, Ankara Barış Mitingi düzenlediği esnada IŞİD'lilerden bir tanesi üzerindeki canlı bombayı patlattığı anda yüz dokuz Türk hayatını kaybetti. Ve bu olay Türkiye'nin en kanlı ve ölümcül saldırısı olarak tarihe geçti. Bu arada beş yüzden fazla kişi de yaralandı. İstanbul'da Atatürk Havalimanı'nda üç IŞİD'li militan silahlarıyla sivilleri taradı.
Ardından militanlar kendilerini esir aldırtmamaları için üzerlerindeki canlı bombaları patlattı. Düzenlenen saldırıda kırk beş kişi hayatını kaybetti, iki yüz elli sivil yaralandı. Bu olayların üzerine Fırat Kalkanı isimli harekat sonucunda IŞİD'le sınır bağlantısı kesildi. Amerika IŞİD'in önemli bölgelerini vurarken ekonomisi çöken IŞİD aynı anda savaşlara dayanamazken topraklarının yüzde doksanını kaybetti. Irak'ta tamamen temizlenen IŞİD günümüzde Suriye'de bir bölgede hala ara sıra bombalı eylemlerini sürdürmekte. iki bin on dokuzda ise Ebu Bekir el-Bağdadi'nin Amerikalılar tarafından bulunmasıyla oraya harekata geçti. Ama Bağdadi üzerindeki canlı bombayı patlatarak hem aile üyelerini hem de Amerika askerlerini patlatarak hayatını kaybetti.